Gillette Kurumsal Futbol Lig üçüncü hafta karşılaşmalarında az sonra Smart Güneş Teknolojileri ile T H Opet takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Smart Güneş Teknolojileri'nin değerli yöneticisi Mehmet Emin Şahin ve oyunculardan Fatih Budak var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, üçüncü hafta karşılaşması, ilk haftayı baydınız. Geçen hafta farklı bir galibiyet. Bu haftaya nasıl hazırlandınız? Rakibiniz de bu arada ikide iki ile yoluna devam ediyor. Görüşlerinizi alalım.
Ee, teşekkür ederim. Öncelikle hoş bulduk tekrardan. Ee, dediğiniz gibi ilk hafta baydık. Geçen hafta ilk maçımızı yaptık ve istediğimiz bir skor aldık. Ee, bu hafta içerisinde yine e, antrenmanlarımıza devam ettik. Rakibimiz de e, gruplarımızda e, güçlü bir rakip. E, iki galibiyetle başladılar ve hani yenilmeden devam ediyorlar. E, bugün centilmenlik içerisinde bir maç olmasını diliyorum. İyi oynayanın kazandığı, kazasız belasız bir maç derim. Ee, bunun dışında değinmek istediğim bir konu var. Ee, şirketimizin sponsor olduğu Smart Holding Çayeli Spor bugün e, kendi liginde şampiyonluğunu ilan etti ve bir üst lige çıktı, profesyonel lige çıktı.
Bizler de tebrik ediyoruz.
Buradan e, kutlamak istiyorum şirketimizin e, sponsorluğunu ve e, Çayeli Spor'u. E, sizlere teşekkür ederim.
Biz de Çayeli Spor'a üçüncü ligde başarılar diliyoruz.
Kolay gelsin.
Ee, Fatih, senin de görüşlerini alalım.
Çok sağ olun.
Ee, bu sene ya bu sene o sene diyelim biz de daha güçlüyüz. Kadromuz daha güçlü. Ee, güzel bir maç olmasını diliyorum. Sakatlıkların olmaması adına temennimiz böyle. Ee, iyi olan her zaman kazanacak. Ee, hak eden kazansın gene diyelim. Ee, bütün takımlara da başarılar diliyoruz.
Gillette Kurumsal Futbol Lig Metin Tan sezonu F grubunda Smart Güneş Teknolojileri ve T H Y Opet takımları karşı karşıya geliyor. Yanımızda T H Y Opet takımının dinamosu Ömer Faruk Öztürk var. Ömer Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu organizasyonu hazırladığınız için size teşekkür ederiz.
Ee, iki maç oynadınız. Bütün maçlarınızı kazandınız. altı puanla ligimize aslında hızlı ve güzel bir başlangıç yaptınız. Bugün rakip tecrübeli isim Smart Güneş Teknolojileri. Maça nasıl hazırlandınız? Takımın son durumu nedir?
Yani takım arkadaşlarımızla birlikte güzel bir hazırlık yaptık. Yani Ramazan dolayısıyla aslında fazla bir idman yapamadık ama yine de bir geçmişimiz olduğu için kendimize güveniyoruz. Her mevkide iyi oynayan arkadaşlarımız var mevcut. Rakip arkadaşlar da güzel oynuyor. Onlar da biraz izledik. İkimize de başarılar diyorum. Dostluk kazansın.
Yani hem burada e, spor amaçlı hem eğlenmek için hem de e, şirketimizin ismini e, bu gibi kurumlara duyurmak için bu organizasyona katılmak için bulunduk.
Bugün en büyük motivasyon kaynağı da yanınızda diyebiliriz.
Evet, e, bugün oğlum tatil olduğu için kendisi de <laughs> gelmek istedi. Hatta o da soyundu, ben de oynayacağım falan dedi ama <laughs> normalde halı sahalarda eksik olduğu zaman biz kendi aramızda oynatıyoruz kendisini.
Onu da o zaman ilerleyen süreçte bir şirketle burada bekliyor olacağız.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Biz de sizlere başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun.